Şimdi Kazakistan'da da dün önemli bir seçim vardı. Parlamento seçimleri, işte onlar da sona erdi. Sonuçları bize aktaracak Güzel Zaytova Nursultan da bizi bekliyor. Şimdi Kazakistan'da da halk sandık başındaydı. Türk dünyasındaki önemli gelişmeler bunlar. Kırgızistan'ın sonuçlarını biraz önce aktardık. Sizde neler oldu? Ayrıntılar neler alalım?
Evet Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan'da parlamento seçimleri yapıldı. Aslında dün Kazakistan için çok önemli günlerden biriydi. Bu parlamento seçimlerin özelliğine kısaca değinecek olursak, bu parlamento seçimleri Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev döneminde ilk parlamento seçimleri olma özelliği taşıyor ve aynı zamanda Kazakistan bağımsızlığından bu yana ilk defa anayasada öngörülen tarihte yapıldı. Dünkü parlamento seçimleri. Bu seçimlere 5 parti katıldı. Bunlar Nur Otan Partisi, Ak Jol Partisi, Adal Partisi, Avıl Halk Demokratik Vatansever Partisi ve Kazakistan Halk Partisi katıldı. Toplam 5 partiden 90'ı kadın olmak üzere 312 aday parlamentoya girmek için yarıştılar. Dün yerel saatle sabah saat 7'den akşam saat 8'e kadar seçmenler oylarını kullandılar. Akşam saat 8'de sandıklar kapatıldı ve birkaç saat sonra ilk sonuçlar açıklandı. Bu sonuçlar resmi değil, seçmenlerle yapılan anket sonuçları olduğunu da ifade edelim ve ilk sonuçlara göre Nur Otan Partisi 97 oy alarak ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada %10,18 oyla Kazakistan Partisi Ak Jol yer alırken onu %9,3 oyla Kazakistan Halk Partisi'nin takip ettiğini ifade edelim. Tabii oy kullananlar arasında Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ve kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev de olduğunu ifade edelim. İşte sabah saatlerinde, dün erken saatlerde oyunu kullanan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev seçim gününün hem ülke hem de halk için çok önemli ve çok özel bir gün olduğunu ifade etti. Bu seçimlerin ülkemizin gelişmesini hızlandıracağına inanıyorum ifadesini kullandı. Kazakistan kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev ise bu seçimlerin ülkenin geleceğini değiştirecek bir nitelik taşıdığını ifade etti.
Evet.
Öte yandan bu seçimlerin koronavirüs salgını döneminde yapıldığını da ifade etmek istiyorum ve koronavirüs salgını nedeniyle ülke genelinde oy kullanma merkezlerinde tedbirler arttırıldı. İşte oy kullanmaya gelen seçmenlerin girişte ateşleri ölçüldü ve merkezin içinde de sosyal mesafenin korunmasına dikkat edildi, özen gösterildi ve ayrıca sandık başına seçim merkezine çocukların getirilmesine izin verilmedi.
Ülkede vaka sayılarını aktaracak olursak bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 163.019 olarak gerçekleşti. 149.082 hasta iyileşerek sağlığına kavuşurken 2319 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybettiğini ifade edelim ve son olarak şunu da ifade etmek istiyorum. Seçimlere yaklaşık 400 yabancı gözlemci akredite oldu ve bugün birkaç saat önce seçimleri takip etmek üzere TÜRKPA ve Türk Konseyi heyetleri tarafından basın toplantısı düzenlendi. Dünkü seçimleri değerlendirdiler ve bu basın toplantısında seçimin şeffaf bir ortamda gerçekleştiği ve herhangi bir olumsuzluğun tespit edilmediği bilgisi paylaşıldı diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Kazakistan dün sandık başındaydı parlamento seçimleri için. Ayrıntıları aldık Nur Sultan'dan, Güzel Zaytova'dan.